Yaşadığımız acıları, katliamlar yaşaması için buradayız.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Savaşa hayır, barış hemen şimdi. on iki Eylül'de gözaltına alınarak binlercesi işkenceden hesaplaşmak ve demokratik bir Türkiye yaratmak için buradayız.
Yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Değerli dostlar, derin, gizli birçok gerçeği ortaya çıkardı. Ortaya çıkanlar henüz buzdağının görünen yüzüdür. Gerçekler buzdağının altındadır. Ergenekon iddianamesine baktığımızda buzdağının altını ortaya çıkarılmasına yönelik bir amaç taşımadığını görüyoruz. Hükümet yetkilileri de Ergenekon davasının sadece kendi iktidarlarına karşı suç işlediğini iddia ettiklerini tasfiye etme düşüncesinden hareket etmektedirler. Bu nedenle Ergenekon davası sulandırmaya çalışılmakta ve faili meçhullerin, gözaltında kayıpların, köy boşaltmaların, cezaevindeki katliamların, Kürtlere karşı suç işlerinin açığa çıkarılması engellenmeye çalışılmakta. Yani buzdağının görünmeyen kısmının ortaya çıkarılması engellenmek istemektedir. Susurluk davasını hatırlayalım. Göstermelik olarak birkaç kişi cezalandırarak olayın üstü örtülmüş, üst düzeyde sorumlu olanlar bin operasyon yaptığını söylenirse daha yeni mahkemelere çıkarmaya başlamıştır.
Bir ses, çift taraflı ateşkes, barışa bir ses, çift taraflı ateşkes.
Girilmesi konusunda gerekli cesareti gösterdiğimizi, halkı bilgilendirip harekete geçirdiğimiz söylenemez. O nedenle ki Susurluk sürecinde gizli açık çeteler ve kontra gerilerin tasfiyesi konusunda görevimizi tam yap, yaptığımızı, bir araya gelip sonuna kadar üzerine gittiğimizi söyleyemeyiz. Irkçı Güney Afrika rejimi dönemindeki insan hakları ihlallerini araştırmak için kurulan Hakikat Komisyonu'nun Genel Sekreteri Martin Kobler, "Hakikat acıdır ama susmak öldürür" diyerek ağır ve sistematik insan hakları ihlallerini görmezlikten gelmenin ne kadar acı vereceğini söylemektedir. Susmanın ölüm olduğunu gören biz insan hakları ve demokrasi savunucuları hakikati aramaya devam edeceğiz. Değerli dostlar, hükümet yetkilileri bu olayın üzerine gittik. Ancak biz size on iki Eylül darbecilerin açık adreslerini ve yaptıklarına ilişkin binlerce adres, dosya ve tanık sunabiliriz. Demokrasi yanlısıysanız, darbelere karşıysanız, suç işleyenleri arıyorsanız anayasanın geçici on beşinci maddesini kaldırın ve binlerce kişinin ölümünden, işkencesinden sorumlu olan on iki Eylülcülerin dokunulmazlıklarını kaldırın diyoruz.
Yaşasın demokrasi mücadelemiz.
Kahrolsun faşizm!
Kahrolsun faşizm! Kahrolsun faşizm! Kahrolsun faşizm!
Hükümetin görevini yapmasını engelleme girişiminde bulunanları yargılamaya yöneliktir. Hükümet yetkililerine soruyoruz. Siz her türlü darbeye mi yoksa sadece size karşı olan darbeye mi karşısınız? Siz her türlü insan hakları ihlallerine, gözaltında kayıplara, faili meçhul cinayetlere, kontra gerilla gladyoya mı karşısınız? Yoksa sadece sizin hükümetinizin görevini yapmasını engellemek isteyenlere mi? Bunların cevabını istiyoruz ve bekliyoruz.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Kurtuluş
yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz! Kurtuluş!